Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Yapılan işlemlerimizden size detaylı olarak bilgi verelim. Arabamız Audi A3 2015 model. Arabamızda arka kısma S3 Tayvan difüzörümüz uygulandı. Piyano black siyah olarak boyadık. Şuradaki hattı arabamızın uzay grisi olarak bıraktık. Detay olarak güzel oldu. Akrapovic mavi renkli yanık egzoz uçlarımızı uyguladık. Ürünlerimiz karbondur. Sticker değildir. Şöyle gösterelim. Gayet hoş bir detay oldu. Kelepçeli şekilde. Borularımızı demir olarak yaptık. Ekonomi sınıfı ama kalite olarak A+ kalitede. Güzel bir işçilik çıktı. Burada mevcut yerde flanşlı şekilde malzememizi kullandık. İstenildiği zaman sökülebilsin, rahatlıkla çıkartılabilsin. Difüzörle beraber arka kısım söküldüğünde rahatlıkla başka bir Audi A3 arabaya geçirilebilir veya satılabilir. Arabamızda haricen ön tarafta yapılan işlemlerden bahsedelim. İndirelim. Ön tarafa güzel bir ek kullandık. Piyano black siyah. Kibar bir ek. Rakamı da uygundur. Arabamızda haricen ön tarafta S3 panjur var. Bu arabadan bu hafta 3 tane yaptık. Yaptıklarımızdan bir tanesinde orijinal panjura dokunmadık. Panjur kendi orijinal halinde kalmıştı. İkinci yaptığımızda panjur değişik. Yan tarafa burada görüldüğü gibi bu kısımları piyano black siyah olarak yaptık. Orijinalinde mat renktedir. Burayla uyumlu olması için. Üçüncü üründe de ön lifle beraber gördüğünüz gibi S3 panjur mevcut. Güzel bir çalışma oldu. Yere inerken diğer modelleri gösterelim. Şu anda yapımı devam eden yine bir Volkswagen Golf 7.5 arabamız var. Arabada kaliper boyama işlemleri. Kaliperler mavi renkte olacak. Arka tarafa ithal R difüzörümüzün montajı yapıldı. Şu anda Eibach yaylarımız takılacak arabamıza. Komple egzoz sistemlerini yapıyoruz. Yazılım dahil. Ön tarafta pardon yazılım yok bu arabada. 1.5 TSI. Bu arabada şu anda C200 dizelde arka kısma C63 dönüşüm işlemlerine devam ediyoruz. Arabamızda arka kısım piyano black siyah olarak boyandı. Egzoz uçlarımız da siyah olarak. Kaliper dolgu işlemleri var. Kaliper boyama işlemleri var arabamızda yine. Bununla ilgili aşama aşama video atıyoruz. Şu anda downpipe'ına devam ediliyor. Ön panjur GTR panjur olarak değiştirildi. Arabamız inmişken şöyle dışarıdaki projelerimizden de bahsedelim. Ne durumdayız, ne yapıyoruz? Böyle genel olarak bilgi geçiyoruz size. Ön lifimiz panjurla beraber bu şekilde duruyor. Gayet güzel oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Şimdi arka kısma gelelim. 4 çıkış, 4'ü birden aktif, muayeneden geçer. Polisle ilgili sıkıntı yaşanmaz çünkü ses çıkartmıyor. Yani çok ekstrem bir durum olmadığı sürece memur beylerle ilgili arabada ceza yazılması pek söz konusu değil çünkü ses çıkmıyor. Muayeneden geçer. Yine bir Audi A3'ümüz var. Panjur, diğer işlemler mevcut. Egzoz sistemleri. Şöyle geçelim. Diğer projelerimizi de anlatalım. Bitirelim. 4 çıkış Akrapovic olarak yapmışız. Bir tane C200 Mercedes'imiz var. Ön tarafta bir Skoda Kodiaq'ımız var. Şu anda kesim işlemleri yapıldı. Sağ sol çift tarafa işlemler yapılacak. Bakalım bu tarafta başka arabamız var mı? Görünmüyor. Diğer tarafa döndük. Burada arabalarımız var. Bir tane M4 dönüşüm 420 dizelimiz var.
Bu tarafta yine bir tane konvektör işlemleri yaptığımız bir Citroen'imiz var. Biz aynı zamanda partikül konvektör çözüm merkezi olduğumuz için DPF. Bir Volkswagen Polo'muz var. 1.6 TDI. Şu anda egzoz sistemleri komple yapılıyor. Downpipe varex yazılım AKRAPOVİÇ egzoz uçlu. Bu şekilde bu yoğunlukla, bu tempoyla devam ediyoruz arkadaşlar. Gün içinde yine gelecek projelerimiz var, randevularımız var. Yoğun bir tempoyla size hizmet vermeye devam ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.